Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Mayıs Cumartesi. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burçelik, Bursa Çelik Döküm Sanayi'ye bakacağız. Burçe yani hissenin kodu. Burçe'yi sizlerle Ağustos ayında yüz kırk dokuz T L'deyken paylaşmıştım. Hisse fiyatı oldu iki yüz altmış altı T L. Benim paylaşımdan sonra geçen dokuz aylık süreçte yatırımcısına yüzde yetmiş dokuz kazandırdı. Hatta şu zirveyi baz aldığınızda yüzde yüz on altı bir getirisi olmuş. Zirveden tabii bir düşüş şu anda yaşanmış biraz. Şimdi Burçelik ile ilgili sizlerle paylaştığım video şuydu. sekiz milyon dolar yeni sözleşme imzaladılar. iki bin üç yüz doksan kişi bu videoyu izlemişti. elli dokuz beğeni vardı videoda. Bir kişi de videoyu beğenmemişti. Bu iki bin üç yüz doksan kişi acaba alım yaptı yapmadı bilmiyorum. O gün Burçelik ile ilgili neler demiştik? Hisse fiyatı kaç T L'deydi? Bunları sizlerle tekrar paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. iki Ağustos iki bin yirmi üç şirketlere ait. Evet, Burçelik zirveleri iki kez test etmiş. Şurada on iki Haziran iki bin yirmi üçte iki yüz yirmi dokuz T L'yi test etmiş. Sonra yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üçte yine bu iki yüz yirmi dokuz T L'yi test etmiş ama burayı yukarı yönlü geçememiş arkadaşlar. Yani Burçelik'te şu fiyatları bir kayıt edelim arkadaşlar. yüz kırk dokuz T L. Önümüzdeki süreçte inanıyorum ki ben sizlerle Burçelik'le ilgili yeni video çekeceğim. Yani şu anda indikatörler olumlu değil. Onu söyleyeyim. Özellikle şu yüz yetmiş T L'nin üstüne bir geçerse hisse güzel olur. Ama yüz kırk dokuz T L'yi de ben kayıt edeceğim arkadaşlar. Şu anki fiyatların ben bu hisse için uygun seviyeler olduğu kanaatliyim. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu, evet, o gün yüz kırk dokuz olan Burçelik şu kısımda aslında güzel bir maliyetlenme oldu. Yani şu anda iki yüz altmış altı T L ucuz mu pahalı mı sorusunun cevabı bende ucuz değil en azından ve şu gösterdiğim noktada hisseyi maliyetlenenlerin hisseleri ellerinden ne zaman çıkaracağını bilemezsiniz arkadaşlar. Hisse ne zaman ucuz olabilir? Yani şu bölgede de yine hisseyi maliyetlenenlere bir bakmak lazım ya da şu bölgede alanların iki yüz altmış altı ve şu üç yüz yirmi iki bant aralığında hisseyi sattığını anlayıp analiz etmek lazım. Yani şöyle demek lazım arkadaşlar. Bu bölgede alanlar hisseleri bu bölgede sattılar. Şu bölgede alınırsa, yani iyi bir biçimde mal toplanırsa bu bölgede alanlar da malı yukarıda satacaklar arkadaşlar. Mantık bu aslında. Sizlerle yapmış olduğum bütün paylaşımlarda aslında bunlara dikkat ederek paylaşımda bulunmaya çalışıyorum. Yani yüz kırk dokuz bu hisse için zaten güzel seviyelerdi. Daha da altına düştü aslında. Toplanmak için güzel fırsattı. Bu fırsatı değerlendiren olduysa bereketli olsun diyorum.
Ama şu aşamada en azından Burçelik'in çok ucuz olduğu kanaatinde değilim. Ama o gün sizlerle paylaştığımda gerçekten iyi seviyede bulunuyordu. Yani şöyle düşünmeniz lazım arkadaşlar. Ben bir hisseyi maliyetlendim. Çoğunluk benim üzerimde maliyetlendi. Benim bir hisseden zarar etmem için çoğunluğun da zarar etmesi lazım. Bu mantıkla hareket edilip hisselere giriş yapılırsa borsada tabii ki ciddi kazanımlar elde edebilirsiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.